Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Yine Göktürk'le bir oyun videosunda video çekmek istedik, değil mi? Oyun oynarken. Bu oyunumuzun adı ne peki?
Tombala.
Tombala arkadaşlar. Biz böyle Göktürk'le bir tombala kutusunda bir tombala almıştık. Göktürk bu oyunu çok seviyor ve sizinle de paylaşmak istedim. Nasıl oynadığını öğretecek şimdi Göktürk sizlere arkadaşlar. Böyle rengarenk kartlar var arkadaşlar. Bundan bir tanesini sen seçeceksin, bir tanesini ben, değil mi?
Hı hı.
Seç bakalım hangi renk?
Doğru, benim güçlü karakterimi alayım.
Bakalım Göktürk hangi rengi seçecek?
Nerede benim?
Oğlum bir tanesini seç işte ya. <laughs> Bana da bunu, benimkini de kendisi seçti arkadaşlar. Bana mor seçti. Kendisine turuncu. Ama normalde oyunculara böyle tutuluyor. Oyuncular hangi kartı istiyorlarsa kendiler seçiyor. Göktürk turuncuyu seçti. Ben de moru seçmiş oldum. Bunlar da diğer oyuncuların oynamak isterlerse. Biz şu an iki kişi oynayacağız, değil mi Göktürk?
3 kişi, 4 kişilik de oynanabilir.
Evet arkadaşlar.
Hatta 10 kişili oyun.
Burada da tombala için neyler var? Tombala numara,
Arkadaşlar bu oyun 80 kişi bile oyun.
yani kaç tane kart varsa o kadar bile oynanır, değil mi Göktürk? Göster numaralı arkadaşlar. Burada da böyle rengarenk 1'den 99'a kadar numaralar var. Şimdi buradan Göktürk her birisinden birer tane seçecek.
99 gördüm.
Bizde oluyorsa eğer seçtiği üzerine koyuyoruz, değil mi Göktürk? Hadi bakalım seç bir tane. Bakalım ne seçecek şimdi Göktürk arkadaşlar. Hangi numarayı?
22.
Bende var mesela arkadaşlar.
Bende de var.
O zaman kendime de şundan koyacağım. Eğer ikimizde de varsa birimize taş koyuyoruz, birimize de bundan koyuyoruz arkadaşlar. Devam et.
89.
Arkadaşlar çok şanslıyım. Ben de 89 var. Ver bakalım. Sende mi 89 var Göktürk? Burada.
Bu 86 mı? 89.
Bakayım bir 68 mi ya da? Arkadaşlar bu 68 alttaki çizgi Göktürk. İkimizde de yok. Sende var mı 68? Bende yok.
60. 68.
Yok.
Yok.
O zaman olmayan arkadaş 68 yok ama bunu buraya koyuyoruz.
69 var onda.
Olmayanları kenara koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane ben seçeyim. Bakalım ben ne seçeceğim.
60.
Bakalım bakalım. Biz de 50, ben de 59 seçtim arkadaşlar. 59 sende var mı Göktürk'cüğüm?
Yok.
Bende de 58 var ama 59 yok. Bir tane daha seçiyorum. Bakalım bu ne olacak? Arkadaşlar bu da 42. 42 sende var mı Göktürk?
40. 42 bende yok.
Yok arkadaşlar bende de yok ya. Bakalım.
Ben seçeceğim.
Bir dahakini sen seç. 63 seçtim Göktürk. 63 sende var mı?
6 3 yok bende.
Şimdi sıra Göktürk. 6 3 var ya, şaşkın. Arkadaşlar bu Göktürk çok şaşkın ya. 63 var yok diyor. Şimdi var onda, bende yok. O yüzden o koydu arkadaşlar.
1.
Bir bende yok.
Bende de yok.
Seç bir tane daha.
Ben şuralardan.
11.
11 bende yok arkadaşlar. Göktürk'te de yok.
Bende de yok.
<laughs> Bakalım oyunun sonucunu kim kazanacak arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Siz çünkü öğrendiniz. İlk önce bitiren, bu sayılardaki ilk önce kim bitirirse o kazanmış oluyor değil mi Göktürk? Çinko yapmış oluyor. O yüzden biz oynamaya devam edelim. Siz de bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Lütfen kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.